Barış Alper mi, Kenan Yıldız mı? Barış Alper. Bir mesajın var mı Barış Alper? Barış Alper harikasın.
Evet. I love you.
Kızlar bir soru. Barış Alper mi, Kenan Yıldız mı?
Barış Alper.
Barış Alper. Kenan Yıldız, Kenan Yıldız. Bir şey söylemek ister misin Kenan'a?
Evet, Kenan.
Şu an sana <laughs> bilemedim.
Ben de bir sporcu olarak estetik bir görünüşe sahip.
Teşekkür ederiz.
Çok eleştiriliyor.
Evet.
Kenan Yıldız. Başarılarının devamını diliyoruz. Milli takımımıza güzel, gururlu başarılar getirmesini diliyoruz.
Ona güveniyoruz. Sonsuza dek iyi ve kuvvetli yönelik toplara sakin ve hakimiyeti var.
Kenan Yıldız mı, Barış Alper mi?
Barış Alper. <laughs> Yani bir şey demeyeyim, çok iyi.
Ay ikisi de değil. Barış Alper'i seçeyim hadi.
Yo.
Sana biraz daha dikkatli oynamasını, daha çok gol atmasını.
Peki ona ne söylemek isterdin? Saçlarını boyatmasın.
Saç dibi gelmiş artık değil mi?
Barış Alper. Kenan Yıldız daha yakışıklı.